Bir gün bir gün bir çocuk everde gelmiş.
Şira.
Kimse yok. Ne oldu babacık?
Sana güzel bir sürprizim var. Bakmak ister misin?
Bakmak isterim.
Al bakalım.
Sen Şira'ya ne aldın?
Sana, acaba sana aldım
Sürpriz.
Evet arkadaşlar.
mı?
Şiranın babası Şira'ya bir hediye almış.
Açmıyorum baba, açabilir misin?
Merak ediyoruz. Ahmet yardım edebilir misin Şira'ya?
Ver bakalım kızım.
Çok heyecanlıyım.
<laughs> Ben de lütfen benim olsun Şira.
Hayır.
Lütfen.
Acaba sana da çıkar mı bir şey?
Bilmem. Sen neden bana hediye almadın?
Çünkü Şira hak ediyor şu anda.
Ben çok yazıyorum.
Sen yazıksın. Oo, bu ne Şira?
Ver, ver, ver.
Al bakalım.
Bu da ne?
Bu nedir? Anne, bu senin için.
Boş çantayı mı bana veriyorsun Şira?
İnanamıyorum sana.
Bana evet arkadaşlar, Şira diyor ki bu senin için. Boş çanta. Şira'nın asıl hediyeyi de Şira almış yani. Bakalım ne varmış. Ay çok heyecanlandım Şira.
Baba ne diyorsun sen ya?
Şira! Şira bu ne? Aa,
Ver bana.
Bak Şira çevirince arkada bir hediye çıkıyor.
çok güzel.
Ver.
İnanmıyorum. Ne var arkada?
Arkada ne hediye?
Hediyesini koymamışlar şimdilik.
<laughs> Şaka yapıyorsun. Sakın deme boş kutu. Evet arkadaşlar. Şiranın babası <laughs> Şira'ya hediye almış. Ayıcık almış. Galiba içinde kolyesi vardı. Galiba biraz hediye mağduru olduk.
Ver bana.
İçinde <laughs>
Kolyesi çıkmadı.
Ver bana, ver.
hediyesi yok. Ahmet sen nasıl bir hediye aldın ya? Evet arkadaşlar, boş kutunun içinde ayıcığı göndermişler ama içindeki kolyesi yok. Şira gösterir misin? Neye uğradığımızı gerçekten şaşırdık şu an.
Bir şey olmaz, çiçek var içinde.
Evet bir şey olmaz. Senin için güzel tabii. Ayıcığın güzel ama içindeki kolye benim olacaktı. Geçmiş olsun bize Şira.
Çiçek.
Ben üzüldüm arkadaşlar. Ahmet. <laughs> Nasıl? Nasıl bir duygu? Şira geçmiş olsun kızım.
Of ya baba çok çılgınsın.
Baba bir çılgınlık yapmış, hediye almış ama maalesef.
Neyse, çiçeği idare etmek zorundayız.
<laughs> Evet. Çiçeği idare etmemiz gerekiyor arkadaşlar.
Neyse, güzel yine.
Ayıcığını göstersene Şira.
Güzel yine de.
Evet, ayıcığı çok güzel. Çok tatlı ama işte içindeki kolyesi yok.
Neyse arkadaşlar, videom güzelmiş.